Tamam, yazarız.
Şükrü Bey, ben
Evet sevgili arkadaşlarımız.
Arkadaşım müsaade et. Bir konuşmasını bitirsin kardeşim.
Sevgili arkadaşlar, buranın yönetimini Sultanhamam'ı biliyorsunuz 27 senedir biz burayı yönetmiyoruz.
Size şu anda veremeyiz.
Sultanhamam esnafı yönetiyor. Atalay Şahinoğlu tuttular ve 27 senedir de burayı Sultanhamam esnafları yönetiyor ve bu hale getirip burayı siz tekstilcilerimize sattılar. 27 senedir tekstil kentte ne oldu da bundan sonra ne olacak düşünüyorsunuz arkadaşlar? 27 senedir Atalay Şahinoğlu burayı kendi gelmedi zaten bir CEO'yla yönetti. Bunu hepiniz de gördünüz. Bugünden sonra gelecek CEO Tekstilkent'e ne kazanır? Sizlere soruyorum arkadaşlar. Zaten bir CEO yönetimi. Biz burayı CEO'nun elinden aldık zaten. İçimizde 27 senedir bir yönetim kurulu başkanıyla kaç kişimiz görüştü, tanıştı ve Tekstilkent hakkında neler sordu? Nihat Bey'den başkasını hanginiz gördünüz? Nihat Bey de burada bir CEO'ydu. Doğru mu? 2008-2010 yıllarında Tekstilkent'in yaklaşık 50 trilyon eski parayla parası 900 tane gayrimenkul var. Ne oldu? Soruyorum size. Hepinize soruyorum. Hanginiz gelip de bugüne kadar hesabını sordunuz? Ne oldu bizim paramız dedi? Sizin ana gözünüzde size konut yapacağız, hep dediler. Hanginiz aldınız dedi arkadaşlar? Ben bu tekliflerde diyorum ki size konut vereceğim. Yanlış anlamayın, hiç kimseye cebimden konut vermiyorum. Sizin gayrimenkulleriniz var. 242 adet gayrimenkul dönüm araziniz. İster konut alırsınız, ister para alırsınız. Ne istiyorsanız alabilirsiniz. Biz CEO'ya teslim ettikten sonra kusura bakmayın, hepiniz havasız kalırsınız. Ha, bu sizin eliniz. İstediğiniz yaparsınız, edersiniz. 2010'da 2008'de vallahi şimdi bakın. Bundan sonra da geleceklere siz bakın. Takdiri tamamen size bırakıyorum. Biz yapacağımız hiçbir şeyi elde olsun diye yapmadık. Bu projeleri yaptık, çizdik. Tekstilkent için olmazsa olmaz. Tekstilkent has işlerinden çıkmadıktan sonra hiçbir yönetim kurulu üyemize faydası olmaz. Bunu böyle yapıyorum.
Mutlaka cebimizden 3 kuruş para çıkacak diye siz bu projelere hayır derseniz 15 sene daha burada beklersiniz. Cebimizden bir kuruş para çıkacak. Bunu hepinizin bilmiş olması lazım. Kararınızı da verirken, oyunuzu da verirken bunu yönetimi bu projelerin biz ruhsatlarını aldık. Yapılması için en ufak bir engel yok. Evlerin dairelerinin dağıtılması için de ufak bir problem yok. Bunları sadece sizin bilmenizi istiyorum. Teşekkür ediyorum.